Sizden.
Anneannemin saçın çok güzel olmuş ya.
Evet, bak yeni
Evet, saçının rengiyle uyumlu bir toka ister misin?
<laughs>
İstemem.
Tansiyonum düşüyor galiba.
Nereye düşecek? Kuaföre değiştireyim bari.
Annem nerede ya? Annem nerede? Anneme de...
Annen abur cubur yemeye gitmiştir.
Anne.
Kesinlikle şimdi bir
Anne gelsene artık.
bir abur cubur peşindedir.
Buradayım.
Hadi al dinozor oynayalım.
Ne yapacağım? Wow, dinozorun büyüklüğüne bak. Aa, ağzı da açılıyor bunun ya. Çok iyiymiş.
Hani?
Kırt.
Ah, ay ne kadar da korktuk evet dinozordan.
Çok. <laughs> Dinozor benim mi?
Burada da TNT var.
TNT'yi ver de atayım.
Yok anne ya.
Niye?
Anne bunu...
Aa, güzel dinozor bu Kuzey.
Evet oynayın oynayın şöyle güzel güzel oynayın.
Hadi gel oyun oynayalım.
Gel bakalım.
Bunu kim alacak?
Bunu mu? Bunu da ben aldım.
Ana.
Dürürüt, dürürüt. Dinozora binen süper kahraman. Süper kahraman. Roblox'tan mı çıktın sen? Hey, sana diyorum. Sen Roblox musun? Hey, adın ne?
Benim adım Roblox'un kralı.
Roblox kralı mı?
Evet.
Ben de bu dünyada kralım.
Ben dünyamda neye dönüşebiliyorum biliyor musun?
Neye?
İşte bunu.
Aa, bu da benim dinozorum. Dinozorumdan insan iyi olur. Yabancıları çok sevmez dinozor.
Ben yabancı değilim.
Nasıl değilsin? Sen ninja mısın ya? Hadi bakayım sana. Dön bana bir. Ninja! Roblox Ninja! Baksana çok güzel. Roblox Ninja. Al bakalım.
Ben eskiden senden arkadaş olmak isterdim.
Öyle mi? Şimdi olmak istemiyor musun?
İstiyorum. Hadi gel dinozora binelim.
Tamam, hadi bakalım.
Bak ben de bir kamyon getirdim. Kamyonla oynuyorum sizden.
Anneannemin saçın çok güzel olmuş ya.
Evet bak yeni yaptırdım.
Çok güzel olmuş, bayıldım.
Niye ağzınızı kırıştırıyorsunuz?
Ben de bunun adı ne? Roblox kralı.
Zaten şu kamyonu çekemediler. Ondan bu ağızlarını kırıştırıyorlar bana güya. Bir de saçı beğenmemişler. Ha. <laughs> Evet değil mi?
<laughs> Çok güzel olmuşsun.
Ne kadar güzel oldu.
Anne bence çok güzel.
Abi dedikodu yapıyorlar arkamdan. Hayırdır inşallah.
Annem beğenmemiş.
<laughs> Aa, yo öyle bir şey demedim ben.
Nasıl beğenmemiş? Nasıl beğenmemiş?
Aa, yo öyle bir şey demedim ben ya.
Nasıl?
Anne bir daha demeyeceksin değil mi?
Olmaz ama.
Kuzey Aramızdaydı. Hani aramızdaydı? Ben öyle bir şey demedim.
Sizin oyununuzu mu bozdum ben?
Yok. Saçlarını hangi kuaförde yaptırdın? Söyle de gitmeyelim.
Bu ne demek istiyor? <laughs>
Hani gitmeyelim.
Hadi gel anneanne. Gel gel oyuna başlayalım hadi gel.
Hayır ben artık gidiyorum, size çok alındım.
Ya anneanne gel.
Anne yok, gel gitme, gel gitme.
Yok sana gitmiyordum.
Tamam bir daha demez ya. Tamam tamam.
Ay çok
Demez değil mi daha?
Evet.
ürkütücü. Peki o yeşilleri fikrini kim verdi? Kuaför mü?
Kuaförüm Hüsamettin.
Hüsamettin mi?
Evet çok Hüso çok beğendi saçımı.
Hüso.
Evet oğlum.
Bir de bunu ekstra ödedin tabii.
Anne. Hadi gel oyun oynayalım.
Yine düzeltmek için uğraştım.
Hayır yok, 5000 lira para verdim ben buna. Yaptırmak için. Şu perçemi hele.
Bu saça mı?
Evet özellikle bu perçemi yaptırmak için. Çocuk çok istedi. Kakül dedi çok yakışıyor anneanne sana dedi.
Dedim ki her şey bende var.
Ne yor?
Neyse. Şöyle bulaşacak diye korkuyorum da saçıma şöyle. <laughs>
Ay çok güzel neyse.
Saçının rengiyle uyumlu bir toka ister misin?
İstemem ben taktım. Arka taraftan. <laughs> Evet.
İnanamıyorum. Neyse artık. Ben bu oyuna ara vermek istemiyorum ama bu saç beni çok etkiledi. İnanılmaz etkiledi. Gerçekten yani hiç olmuş mu bu saç? Hiç olmuş. <laughs> Neyse. Neyse artık. Hadi oynamaya devam edelim.
Ay yeni yaptırdım ben bunu
Boş verin. Hadi
Anneanne al hadi.
ya.
oynamaya devam edelim.
Tamam.
Ay bana bir şey oluyor ya.
Ne oldu ki?
Ay bilmiyorum, bir şey oluyor. Tansiyonum düşüyor galiba. Ay.
Saçtan herhalde annem bayıldı. Kıskanç işte biliyorum.
Anne, annem kayboldu.
Nereye gitti o? Benim saçı görünce kayboldu. Neden acaba?
Ana. Gel biz oyun oynayalım hadi.
Biz oyun oynayalım tamam da kayboldu o.
Hadi hadi merhaba merhaba, elimi tut, elimi tut.
Tengere tengere tengere. Elini mi tutacağım?
Evet.
Bu tarafa şöyle yaslan ya. Ben senin gözünü de görmüyorum, yüzünü de görmüyorum. Arkan niye dönük sağa sola herkese?
Hadi benim elimi tut.
Tuttum. Ver.
Ah, Allah Allah ayağımı çıkardı.
Allah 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 sen büyüksün ya Rabbim. Biz oynuyoruz da bu kim bu?
Süper kahraman elektrik çarp.
Ne iş yapıyor bu süper kahraman?
Kötüleri şehirden kovma şehirden koyuyor. Böyle
Şehirden, hangi şehirden koydu bunu?
Türkiye'de.
Ha, kötüleri.
Bütün şehirlerden koyuyor.
Tamam. Tamam yeter bu kadar oynama ya. Vallahi ben de bir bunalım geldi.
Hayır ya anneanne ya.
Gideceğim ben bir abur cubur yiyeceğim ya. Nereye gitti çocuk? Nereye gitti o? Kimse kalmadı. Saçımdan da etkilendiler galiba. Allah Allah. Nereye gitti bunlar? Bir anda kayboldular. Bu kadar etkileyici olduğunu bilsem daha önce yapardım ben bu saçı. <laughs> Evet.
Çok güzel. Ben de gideyim kuaföre değiştireyim bari. Yok bunlar. Nereye gittiler yok. Her yere de baktım. Zaten nereye gidebilirler? Her yer kapalı. Ne yapıyorsunuz siz?
Şaka.
Evet, o saçından etkilenmemiştik. Saklanmıştık.
Evet.
Saçımdan dedim herhalde kaçtı bunlar.
Yani saçından da kaçacak kadar olduk zaten.
Evet. Çok hoş.
Evet. Sana kışkırtma. Bir daha bize öyle değişik saçlarla gelme.
Tamam.
Hı.
Değişik oldu. Reklam yapayım demiştim. O kuaförü bir bulayım ben.